RRaenee Komik Anlar Derlemesine hoş geldiniz. Bu videoyu izlediğinizde ben askerde olmuş olacağım. Sizleri videosuz bırakmamak için böyle birkaç derleme oluşturdum. Her hafta yayınlanacak. Umarım ben askerden gelene kadar bir ay içinde on bin abone oluruz. İyi seyirler.
Merhaba chat. Merhaba.
Ne bu? Mira'nın koşuş mu?
Baba.
Baba. Sercan'ın esprisinin üstüne biraz oturdu bak o. <laughs> Aç yazın. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Ne çıktı? Ne çıktı? Niye gülüyorsunuz?
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Çok sevinmiştim ama ben ya. Ben aşırı sevinmiştim ama benim şu an tüm hayallerim yıkıldı. Götümüze mi sok... <gasps> Geri dönüşüm. Lan içinde amına koyayım içinden bir şeyler. yüz on beş, bin iki yüz. Abi hemen devam. Abi bin iki yüz hemen devam. Abi bin iki yüz devam. Yorma beni baba. Bana gelişi zaten bu, kurtarma. Pazarlık yasası. Pazarlık yasası olabilir böyle şeyler. Sağlık olsun, yaşayabilir.
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuşuyor.
Olabilir. Olabilir arkadaşlar. Pazarlık yasasında böyle şeyler yaşanabilir.
Kesinlikle hazırım. Medcezir nasıl geçti?
Tehlikeli bir lobi. Ve Cezir güzeldi. Üstüne bir de storage asıldı amına koyayım. Paranın dibine bir koyduk. Hem de pir koyduk.
Nasıl yani?
Böyle bir vuruş yok eminim.
Nasıl yani?
Kardeş yani sana şöyle söyleyeyim. on dolarla girdim. yetmiş bin dolarla çıktım. Öyle bir ticaret.
Ne lan o?
Nasıl bir ticaret lan?
Bu ciddi bir bilgi mi?
Büyük ticaret. Tabi tabi. Bayağı yayında on dolarla girdik. yetmiş bin dolarla çıktık.
Sanal para falan mı böyle fake?
Oyun lan oyun amına koyayım.
Oyundaki var lan. He. Oğlum ne oyunu amına koyayım? Ben zannettim ki gerçek hayatta.
Oyun oyun lan. <laughs> Depoculuk. La gerçek hayatta on dolar yetmiş bin dolar yapsam bu kadar sakin anlatır mıyım lan sana?
<laughs> Ben de onu anlamaya çalışıyorum. Bu hikayede bir garip.
Bunları Survivor müziğiyle açacağız zaten. Ya şunun zaten kutu olduğunu gördüğümüz bu değil miydi?
Niye böyle oldu ya?
Tamam baba. Söz veriyorum.
Babasına bak la, kızının full yatıp kalkacağı adamları bile seçiyor amına koyayım.
Oha! Yuh! Has siktir! Oğlum söz veriyorum dedi, tek ayağını kaldırmış. Amına koyayım. Oo! Detaya bak. Gece yatağına gireceği sırada İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyup avuçlarını üfler ve elleriyle bütün vücudunu sıvazlardı. Bunu nereden biliyorsunuz? O kadar yıldan sonra bunun gelmesi de mesela zor baba. Bu bilginin doğru arkadaşlar, doğru. <laughs> Doğru, doğru. Vallahi doğru. Yemin ediyorum doğru bu. Bu bilgi doğru baba. Devam edelim. Bebeler, not var mı not? Yazık işte, çocuklar bile terk etmiş gitmiş bu köyü. Hem de çok çocukluymuş bu aile. En büyük sıkıntıyı da bunlar. Aa! Aa!
De korktum.
Ya bir siktir git oğlum, bu ne amına koyayım? Daşşak mı geçiyorsunuz siz benimle? Böyle oyun mu oynanır? Aradan maradan bir şey çıkar amına koyayım. Geçirmememiz lazım. Diplomatik elçisin beni. Amına koyduğum çocuklar, hayırdır lan?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Sağ olun efendim.
Bak köfteler, önce ekmekler tabi yağlandı.
O harbi benziyor lan.
Ufak ufak doğranıyor.
Islanıyor.
Tabi lezzet için çok önerildi. Bir de abimin şöyle bir olayı var. Birine benzetiliyor. Böyle uzaktan göz...
Ekrem İmaro.
Başkanımız.
Aha. Abla Limon F C'yi çekecek.
Evet, Limon F C yanında.
Ablam Limon F C'yi çekecek, hadi bakalım.
O ne ya?
Abla da limonda varmış biraz.
<laughs> Limon F C burada baba.
O ne ya? Oradan çekiyor değil mi?
Amınıza koyayım, göreceksiniz İngiltere'yi şimdi, gö götünüze götünüze göreceksiniz.
Bunu bir deneyek lan. Ya salak mısınız? <laughs> Gerizekalı.
Hedgedor, X Lemon, gir Instagram'dan. Ver yayını, üçüncü videoyu aç, onu da bizim Limon F C'ye koyun.
Şunu mu?
Aynen.
<laughs>
Hem defans hem atak bak hop.
Başka rakip yok.
Kral kendine rakip bulamayınca klonunu getirmiş diyor.
At bunu da biraz fan gidelim de.
En, en sonunda kendine çalım atıp kendi savunma yaptı abim. <laughs> Oy. Anne. Anne! Beni anlayan ya bok yedik baboli, sen bizi nasıl bir şeye soktun abi ya? Anne. Anne! Beni anlayan yok. Gel. Aa buradaydı, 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 buradaydı. Kelebek, kelebek, Ruby. Kelebek geldi bak. Ah! Bıçak. Bak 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 bak. Aa! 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 Ananı sikeyim! Ah siktir!
Sen kahin misin?
İzle size gelsin böyle. Alayım bekle.
Bu el al sana on tane künefe. Oh! on tane künefe demedi.
on tane künefe mi?
Künefe laneti var ki.
Hadi Mert'im sen busun kanka, bitirdin.
Aldı aldı.
Gideceksin. Böyle bir şey yok. Gelmiş bana diyor ki baba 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 baba. Bana diyor ki sen kilo almaya mı başladın, hayırdır? Bak kilo aldın, yanaklar şişti, kötü gözüküyorsun birader. Ben kiloyu senin için mi verdim? Sana ne ya? Ben sana soruyor muyum kilo verdim diye? Kilo aldım diye. Sana ne? Düdük.
Tamam sakin.
Diyorum hadi. Bu bence tatlı olanı. Böyle içi bak şöyle göstereyim. Pembe değişik bir şey. Öldü. Ekşi göz. <laughs> Oha! Oğlum çok ekşi.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz ve beni bu zamana kadar takip ettiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah seneye kadar on bin aboneye ulaşırız, seviliyorsunuz. Bu arada hala abone olmayan varsa abone olursa sevinirim.